Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bölüm bölüm oynayacağız.
Brawl Stars.
Bugün Knockout bölümünü oynayacağız.
Evet.
Bu bölümü hiç oynamamıştık daha önce.
Evet. Biz hasta olduk arkadaşlar. Birkaç gün video çekemedik.
Evet.
Ee, ama bu sefer sizlerle birlikteyiz.
Evet arkadaşlar, biz hasta olduğumuz için birkaç gün video çekemedik ama bundan sonra sizlerle birlikte sık sık video gelmeye devam edecek.
Evet. Devam edecek.
O zaman Knockout bölümünden başlayalım.
Tamam.
O zaman başlatıyorum.
Başlat.
Hadi bakalım nasıl olacak. Evet babacığım, ne yapacağız?
Evet. Evet. Kazanacağız.
Hadi bakalım.
Birazcık şey.
Hem görevini yapmış oluyoruz.
Dur ben şurada birazcık durayım da bana vurmasınlar.
Oo, B var. B var.
Uf baba çok kötü. Bir görmemiştim.
Önce B'yi alırsak çok iyi olur. beş canı kalmış B'nin. Birini öldürdük.
Ama şeyi geldi, aksesuarı.
Uf.
Bir beni alır ya. Baba sen arkaya kaç. Almamız lazım B'yi. Adamsın Sıfat. Hadi bakalım. Birinci maçı güzel bir şekilde aldık arkadaşlar.
Aldık. Evet, bu taraftalar babacığım.
Bir de burada. O Dynamike sıkıntı. Sıkıntı sıkıntı.
Aman ölme.
Dynamike'la bir çok sıkıntı.
Geldim gel. Ha, Dynamike öldü.
Öldürdüm Dynamike'ı. Ee, şey akse, e, aksesuar var, aksesuarı var şeyin.
Hadi hadi.
Heh, tamam.
Onu da öldürdük. Çok güzel bir maç yaptık.
Penny'nin aksesuarı var dedim.
Hadi bakalım.
Devam edelim. Bizimki de iyi oynuyor.
Görevini yapmış oluyorsun değil mi bu arada babacığım?
Evet, bir tanesi bitti.
İyi.
İki tane var.
Hadi bakalım. Hem de bu knockout bölümü iyi.
Evet.
Çünkü üçe üç ölünce bir daha doğamamak.
Güzel. Kötü. Ama sıkıntı yok. Kaybetmek de var, kazanmak.
Biz güçlüyüz bence ya. Bu konuda ha, birini öldürdüm ama ben de öldüm. Kaçamadım.
Sen kaçsaydın ben alırdım onu. Dynamike çok güçlü şu anda.
Evet, Dynamike biraz sıkıntı, ona çok yaklaşmamanız lazım.
Aynısı gibi değil mi? Karakterler aynı.
Çok yaklaşmadan.
Şu şeyi almam lazım benim ya.
Az canı var aslında, biliyor musun?
Şuradan.
Hadi babacığım, sen onu alırsın bence.
Teki tek mi?
Teke tek kaldınız. Bence sen onu alırsın. Hadi helal olsun be.
Çok iyi.
Helal olsun.
Evet.
İlk turu aldık.
İlk turu aldık. Bence ikinci turu da alacağız.
Alırız. Bakalım. Bu, bu turda yenilebiliriz yani.
Ay. Uf, çok az canım kaldı. Ben öldüm babacığım. Gene ben öldüm. Sen galiba tek kaldın. Tek kaldım babacığım.
Hayır. Hayır. Hayır, hayır.
Hadi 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 hadi.
Öldüm ki.
Evet. Bari bir, birisini öldürseydin ölmeden önce.
Hayır ya. Evet. Çok güçlüler. İlk, ilk maçı yendik. Diğer maçı yenemedik arkadaşlar. Bu maçı alacağız.
Bu maçı bence alabiliriz ama
Alacağız bu maçı. Baba sen bence en az kimin canı var? Sprout kaçsın. Sen yakına gitme baba.
bence bu maçı alacağız.
Tamam, sen onu alamazsın.
Ya şu B'yi B'yi de öldürdüm.
Yardım ettim sana.
Geldim, geldim, geldim.
Bizim Sprout ölecek. Yardıma gidiyorum ben.
Adam nerede? Adamı göre...
Aldım.
Evet. Gene çok güzel bir maç.
Evet. Çok iyi görevim yapılmadı. Şey yaparım. Ee, bir karakter buldum. Squeak'i alırım.
Tamam.
Bakalım bu maçı alacağız mı? Of, Edgar var ya. Bakalım. Sıkıntılı Edgar. Bana atlamasın. Atlarsa alırım.
Çok az canım kaldı.
Benim de. Kaç kaç kaç. Baba kaç, öleceğim. Baba ya.
Öldüm. <laughs> Ben çok çok çabuk ölüyorum galiba.
Hayır hayır. Ben de öldüm. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum, ölmedim. Öldüm. Ya hayır, birisini aldım ama.
Ben biraz çabuk öldüm herhalde.
Birimiz sakla pusu kuralım. Ben pusu kuruyorum. Tamam, ben onları almaya çalışacağım. Ama üçe iki kişi. Bir Edgar çok yakınımda da. Tamam, onu aldık. Baba kaç bence oradan.
İkisini de öldürdüm babacığım. Bir tek Edgar kaldı.
Tamam, bir tanesini almaya çalışacağım ben. Kaçmaya çalışırsa da ölecek. Aldım.
Çok güzel.
Evet. Birinci maçımızı aldık. Bakalım.
Bir, bir maç daha alırsak.
Kazanacağız. Hatta görev de yapmış olacağım. Of baba, şu anda çok sıkıntılı. Çünkü Edgar bana atlayacak, özel gücüm de yok.
Hiç önemli değil. Edgar'ın...
Öldürdüm.
Öldürdün mü Edgar'ı?
Evet.
Ben de öldüm ya Edgar'ın peşinde koşarken. Tüh.
Tamam baba, sıkıntı yok. Alırım inşallah. Almamı düşünmüyorum.
Hadi be. Olsun. Güzel maçtı.
Alamadık. Bakayım. Gene de görev yapıyorum baba. Hiç yenilmeden.
Ha iyi. İyi.
Bu maçta yeniyoruz.
Yeneceğiz.
Hadi bakalım.
Leon var karşıda.
Dynamike de problem ya. Karşı taraf şu an güçlü.
Evet. Biz de güçlüyüz. Ama tek ikimiz güçlüyüz.
Dynamike sıkıntı.
Dynamike'ı alırsak biter. Yani kazanırız. Bakalım. Baba öleceksin. Sen kaç istersen. Ben de öleceğim. Kaçmam lazım. Geliyorum. Dynamike beni öldürüyor ya.
Geldim babacığım. Şu an onları kovalıyorum.
Bakalım. Oh tamam. Bizimki aldı şeyi. Baba sıkıştır. Sıkıştır adamları.
Sıkıştırdım babacığım.
Hayır öleceğim, ölmedi.
Oo, çok güzel.
Tamam. Hiç kimsemiz ölmedi.
Ama adamları iyi sıkıştırdık. Orada hareket alanları çok düştü.
Evet. Evet.
Dynamike problem ya. Bizim Dynamike'ı kesinlikle almamız gerekiyor.
Tamam, bizim bizimki e, az önceki maç şeyi aldı.
Heh, Dynamike ölecek galiba.
Leon'u aldı. Ben şunu aldım ama ben öldüm.
Ay, benim de canım çok azaldı.
Onu aldım ama ben öldüm. Hadi alırsın.
Bir kişi kaldı değil mi?
Leon'u al. Hayır ya, boşa gitti.
Öldü, tamam.
Oh tamam.
Çok güzel.
Kazandık. Çok iyi.
Bizim diğer arkadaş da güzel oynuyor ama.
Evet. Yenildik mi biz? Şu anda bir kere yenildik herhalde.
Bir kere yenildik.
Evet.
Ama çok önemli değil. Amacımız görev yapmak.
Hiç önemli değil.
E görev de yapıyoruz zaten.
Evet, benim görevim bitti neredeyse. Aa, Squeak.
Squeak'i aldım.
Düşündüğüm şey.
Ay, çok az canı kaldı.
Kaç baba kaç. Ben aldım Squeak'i.
Aldın mı? Çok güzel.
Zorlamana gerek yok.
İşte ekip oyunu diye ben buna derim. Bu da tamam.
Aldık onu da.
Çok az canım var babacığım.
Baba sıkıştır onu.
Dur ben şuraya. Ben sıkıştırıyorum babacığım.
Girdim ben buraya. Hadi.
Dur ben tamam ben buradan gideyim. Siz aşağıdan gidin.
Tamam. Aldık. Aldık. Bu, bu oyunu aldık.
Çok güzel.
Çok iyi bitirdik. Diğer maçı alabilecek miyiz acaba? Vakit yaz.
Bu maçı da alırsak bitiriyoruz.
Baba sana atlarsa alırım ben onu.
Atladı babacığım. Ben de özel gücümü kullandım.
Aldım.
Hiç sorun değil.
Ben onu alırım. Aldım.
Tamam, o da öldü.
Sonra çok iyi.
O da öldü. Çok <laughs> çok hızlı bir maç oldu değil mi?
Evet.
Gayet iyiydi. Bence tekrarı olur.
Bunlar kolaydı.
Evet, rakip kolaydı.
Bakalım bu maçı nasıl alacağız.
O görevleri de yapalım.
Tamam.
Sonra he- hesaplaşmaya, çift hesaplaşmaya geçeriz.
Tamam. Sonra da bir savaş topuna geçelim.
Rakip biraz güçlü gibi.
Yok ya, bir, bir e, şey var.
Dynamike problem ya.
Bir de Edgar.
Babacım sen Dynamike mı alsan acaba?
Alayım mı? Alayım diğer maç.
Bence olur.
Pusu kurmuş bizim adama. Edgar'ı alalım. Edgar sıkıştı orada. Baba Edgar'ı saldırdı bana. Aldım Edgar'ı.
Ben öldüm babacım.
Hayır ya.
Evet.
Alacak mı neredeyse. Baba ben de e, şey alayım bence. Alayım bence onu. Hatta Piper da alabilirim.
E- Edgar öldü babacım. Evet, Piper da olabilir.
Ama bence biz Dynamike alayım. Sonra Piper olur. Baba gitme. Ölürsün.
Öldüm babacım. Piper çok vurdu.
Tamam tamam. Bir şey olmaz.
Hadi Piper tek kaldı.
Alırız.
Sıkıştır sıkıştır.
Kırdım burasını.
Çok güzel.
Vuruyorum.
Çok güzel. Aldın.
Aldım onu.
Çok rahat aldın onu.
Çok rahat. Ya Griff de şey özel gücü var ya, atıyorsun vuruyor, sonra gelirken de vuruyor.
Hı hı.
O güçlü. Ben bir saklanayım. Piper çok ama çok vurdu.
Ben Dynamike'ı öldürüyorum şu anda.
yirmi beş canım kalmıştı. Saklandım.
Dynamike öldü.
Tamam.
Edgar yok oğlum ortada.
Baba Edgar şeyde saklanıyor.
Haberin olsun.
Aldım onu.
O da öldü. Edgar da öldü.
Aldım onu.
<laughs> Hay, çok güzel.
Hepsini aldım. Kaç maçı?
Çok güzel. Sen babacım karakterini değiştir.
Tamam.
Ya Piper al.
Ya da ben.
Tamamdır. Hazır mıyız?
Evet.
Hadi bakalım.
Çok heyecanlı. Oynarken de çok seviyorum.
Evet ama çok güzel bence oynuyoruz.
Evet.
Bence gayet iyi.
Sadece bir iki maç falan kaybettik, o kadar.
Oo, Crow var.
Çok hiç sevmedim.
Crow'u ben de hiç sevmiyorum.
Hadi bakalım. Ama almaya çalışacağız. Ben tiki aldım neredeyse. Tamam aldık tiki.
Crow'un çok az canı var ama zehiri var babacım bende.
Tamam. Ben şeyi almaya çalışıyorum. Hayır ya. Az canı kalmıştı.
Crow öldü.
Tamam ben Leon'la uğraşıyorum.
Ben buradan sıkıştırıyorum babacım onu.
Oraya git baba, ben almaya çalışacağım onu.
Geldim sana yardıma.
Aldım onu.
Çok güzel.
Çok iyi çok iyi. Dynamite'ları oldu.
Bakalım. Şimdi alırız diye düşünüyorum bu maçı.
Ben de öyle düşünüyorum ama erken de sevinmiyorum.
Evet.
Çünkü ne olacağı hiç belli olmuyor biliyorsun.
Evet. Adamlar pusu kurup da alırlar bizi. Mesela bana geliyor şu anda. Gelmesin ben çünkü kaçarak oynayabilirim.
O tamam. Aa, tek kalmış. Ben ona şöyle bir özel gücümle.
Tamam, ben aldım bile.
<laughs> Tamam, bana bırakmadın.
Çok iyi. Hepsini aldım ben.
Dynamike da çok iyi.
İkisini, iki görevimi de bitirdim.
Evet, bir maç kazanma kalmış sadece.
Şurada tik de var ya. Bombalıyor beni tik. Ben arkadayım. Baba senin taretin kırıldı. Hayır, tamam. Tamam.
Beni öldürdüler.
Baba tekim. Tekim. Sıkıntılı. Öldüm ben bile. Ben çoktan öldüm. Çünkü hiç yanımda hiç kimsem yoktu.
Evet, tek bıraktık seni maalesef.
Öldüm. Ama almaya çalışacağız. Bakayım. Şunu aldım mı? Hayır. Tamam. Birisine vurdum ama ölmedi ya. Tamam, tiki aldım. Boğuyu da aldım. Çok iyi.
Bir kişi kaldı.
Tamam, ben buradan sıkıştırdım.
Ay, çok güzel.
Aldım onu. Tamam. Şimdi diğer tura geçtik. Bu maç iyice almamız lazım. Ee, bizimki hemen öldü. Sıkıntılı ya. Benim şeyim geldi. Tiki aldım ben. Hadi. Tamam, tiki aldım.
Beni öldürdüler.
Ama benim sekiz yüz canım kaldı. Hayır ya. Öldüm. Ama neyse.
Hiç sorun değil.
Tamam.
Bir maç kazanmamız gerekiyor.
Evet.
Ondan sonra görevlerimizi bitirmiş oluyoruz.
Evet, benim birazcık daha var. Ee, onları ben videodan sonra yaparım. O zaman bu maçı da oynayalım. Da çok sıkıntılı bunlar ya. Aa, öldüm ben. Bakalım. İki kişi alacağız mı bu maçı? Edgar birisini aldı. Şey gitseydi alırdı onu da. Saldırma botları.
Kaçın.
Sıkıştık.
ikiye iki hadi.
Şu bombacıyı bir alabilsek.
Alabiliriz. Ben onu alırdım da adam yandan vurdu bana. Tamam.
O da tamam.
<coughs> Bunu alalım hadi. Hayır. Hayır ya.
Ah be, çok az canı var.
Of. Hadi al Edgar şunu.
Bizim Edgar alamayacak galiba.
Alır.
Aldı. Tamam.
Sonunda. Az kalsın ölüyorduk ya. Geldim buraya ben. Of, bombacı var ya. Hayır.
Ya bu bombacı yüzünden mahvolduk ya. Çok canımızı aldı ya.
Evet. Çok şey ya. Çok vuruyor.
Acayip vuruyor. Önce onu öldürüyoruz.
Evet.
Hadi. Önce onu öldürelim.
Koş. Ben zaten yukarıdan vuruyorum.
Aynen babacığım. Önce onu.
Aldım ben onu neredeyse. İkisini de alır mıyım? Aldım birisini. Tamam, bombacıyı aldım. Bombacı gitti.
Öbürü de gitti.
Saldırın ona.
Tamam.
Hadi hadi.
Tek adam kaldı.
Alırız.
Onu alacağız şimdi.
Tamam, aldık ha.
Hiç merak etme.
Ama yine de sevinmeyin.
Oğlum hiç merak etme, o bende.
Ben de dedim de Edgar aldı.
Hop. İşte bu.
Evet. İyi ki şeyi almışım. Almasaydım kazanmayacağım.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Evet. Buna geldik.
Ee, bugün sizlerle birlikte knockout görevimiz vardı.
Oynadık.
Knockout görevimizi yaptık.
Yaptık.
Dediğimiz gibi videolar artık daha da sık gelecek.
Evet. Gelecek.
Babacığım bir şey söylemek ister misin?
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Ee, sizi çok seviyorum. Bay bay.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğendiyseniz like atmayı lütfen unutmayın.
Unutmayın.
Hepinize teşekkür ederiz. Hoşça kalın.